Kaan, atları görmek ister misin? Getireyim mi benim atımı?
İstiyor musun oğlum? Hani soruyordun ya bana.
Hadi o zaman. Gel götüreyim. Bak, o da şeker seviyor. Hı? Hadi sev. Sev biraz.
Kaan, hadi bak sen de sev, ne kadar akıllı, uslu bir at değil mi? Adı ne? Bir adı yok herhalde.
Var da.
Siz ata binmeyi biliyor musunuz?
Biliyorum.
Benim annem de biliyor.
Öyle mi?
Evet.
Biliyor musun gerçekten? Ciddi misin?
Burada mısınız siz?
Ben de.
Kaan, çok güzel bir tay gördüm.
Aynen.
Atın yavrusu.
Ya bakalım mı?
Bakalım. Bakalım mı annesi?
Bilmem, bir Onur Bey'e soralım, bir mahsuru vardır belki.
Yo, hiçbir mahsuru yok. Bakabilirsiniz.
Tamam o zaman biz tay bakmaya gidiyoruz. Annemiz de at binsin. Haydi bakalım.
Oo.
Hop. Kaan'a ben göz kulak olurum, merak etme, tamam mı?
Tamam, dikkatli ol olur mu? Bennu'yu üzme sakın.
Tamam.
Buyurun efendim.
Binebiliyor musun gerçekten? Biner misin peki şimdi? Hı?
Bak. Aa, gel. Gel. Ah.
Çok küçükmüş bu.
Çok şirin ama değil mi?
Evet, dokunabilir miyim?
Aa.
Nerede öğrendin at binmeyi?
Siz bana atınızın adını söyleyin, ben de nerede öğrendiğimi söyleyeyim.
Atımın adını öğrenince biraz şaşırabilirsin ama.
Neden?
Şehrazat'ın binbir gece masal anlattığı şahın adı çünkü. Şah Şehriyar.
Şah Şehriyar mı? Neden?
Çünkü ben de biraz Şah Şehriyar'ım.
Annem niye gelmiyor?
At binmeye gitti ya aşkım, gelir birazdan. Oh.
Ya maşallah. Şehrazat Hanım'ın bilmediği şey yok ha. Nereden öğrenmiş ata binmeyi?
Ankara'da orman çiftliğinde babasıyla birlikte binermiş küçükken.
Ha.
Onur Bey iyi arkadaş buldu kendine.
Ne demek bu şimdi Ayşen'cim?
At binmek için canım.
İnanamıyorum sana. Şehrazat. Bana bir cevap verecek misin artık? Hayır diyeceksen sonsuza kadar beklemeyi tercih ederim. Evet diyeceksen her saniye bir yıl gibi geliyor.